Yönetimiyle ilgili bilgileri aktarmamız gerekiyor. Müfredatın değişmesi gerekiyor. Yerli yerinde bir durum oldu bence. Şimdi ben konuşmayı daha fazla uzatmadan Volvo Car Avrupa, Afrika ve Orta Doğu Başkanımız Sayın Sabri Sözen'e sözü vermek istiyorum. Eğer hazırlarsa online olarak.
Evet.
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 Buyurun.
Evet. Efendim, kıymetli konuklarımız kreatif ve küresel düşünme yeteneğine sahip ve evrimsel etki yaratan, ayrıca tecrübeleri ve emekleriyle ülkemizin çok kıymetli değerlerine söz verdik. Onları ağırlıyoruz ve ağırlamaya devam ediyoruz. Şimdi ise uzaklardan çok değerli, dünyanın en prestijli otomobil markalarından biri olan Volvo Cars'ın Avrupa, Afrika ve Orta Doğu Bölgesi Başkanı Sayın Sabri Sözen'e sözü bırakacağız. Efendim, otomobil sektörünü yeniden şekillendiren ve özellikle güvenlik, sürdürülebilirlik ve online ticarette lider olan, en başından beri de yaşanılan dünyayı ve insanları önemseyenlerin markası Volvo Cars, çok değerli başkanı Sayın Sabri Sözen. Efendim hoş geldiniz. Burada çok güzel bir platform var. Evet, Şehitler Diyarı Çanakkale'mizin inci gibi gönüller şehri Biga'sındayız ve Doğtaş ailesinin kıymetli evindeyiz. Biz de buradan Çanakkale'den, bu topraklardan size bir kez daha merhaba diyoruz ve sözü size bırakıyoruz efendim.
Merhabalar, sesim geliyor inşallah.
Geliyor. Sorun yok.
Merhabalar, ben sadece bu topraklarda değil, aynı zamanda bu üniversitenin de mezunu olarak sizlere sesleniyorum. Ve dolayısıyla böyle bir günde aranızda olmaktan, uzaktan da olsa aranızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Öncelikle tabii ki Cumhuriyetimizin 100. yılı sebebiyle Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayarak bu konuda emeklere geçen ve bugünü bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Paşa ve bütün savaş kahramanlarına rahmetle ve sevgiyle anıyorum. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı ve 100. yılı kutlu olsun diyorum. Otomotiv sektöründe yönetici olarak, uzun süreler yönetici olarak aslında işletmecilik anlamında çok aradığım ve çok eksikliğini hissettiğim bazı konulara değinmek istiyorum. Özellikle yurt dışında örneklerini gördüğümüz ve Türkiye'de bu uygulamaları birçok safhada aslında eksikliğini hissettiğimiz bazı konularda sizlere biraz bu kısa zamanda anlatmak istiyorum. Biz yöneticiler olarak, daha doğrusu liderler olarak ekiplerimize yeni arkadaşlar katarken yeni arkadaşlarımızın daha çok yönetici olma heveslerini görüyoruz ama bir lider olma ve lider imkanına sahip olma arayışlarını çok göremiyoruz. Bu da üniversitelerin daha çok aslında insanlarımıza bilgiyle donatmasıyla oluşuyor. Çocuklarımızı çok geç iş hayatına atıyoruz, özellikle üniversitede ve çok geç bir şekilde iş ortamına dahil etmeye çalışıyoruz. Özellikle son dönemlerde çok şahit oluyorum. İşte üniversite mezunu olduktan sonra işte master programları vesaire gibi akademik hayatı oldukça uzatmaya çalışan ve bununla birlikte iş hayatına dahil olmayan birçok arkadaşlarımız var. Oysa ki yurt dışındaki uygulamalarda bu çok farklı. Ben 1993 yılında Almanya'da bir teknik üniversitede staj yaparken o dönemde dahi üniversite özel sektör işbirlikleriyle birlikte öğrencilerin üniversite laboratuvarlarında, üniversite çalışma ortamlarında belli bir süre çalıştıklarını gördüm. Bu şu anda benim bir kızım Almanya'da okuyor, bir teknik üniversitede, 3. sınıfta. O geçen sene itibariyle üniversitenin belli bir bölümünde haftada 10 saat aşmamak kaydıyla çalışıyor ve buradan gelirini elde ediyor. Bu da tabii ki üniversitenin yine özel sektörün aldığı projeler ve özel sektöre yaptığı hizmetler sayesinde oluyor. Dolayısıyla aslında bizim müfredatımız ve işletmecilik anlayışımızı... Ses geliyor mu? Tamam. Bizim üniversitelerde işletme ve üniversitelerdeki ders müfredatı ve işletmecilik anlayışını bu konuda biraz daha değiştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Biz üniversitelerimize 4 sene yapıyoruz. Özellikle mühendislik ve işletmeleri ama birçok ülkede bu aslında 6 dönemle sınırlı. Yani maksimum 6 dönem, maksimum 7 dönem yapılıyor bazı üniversitelerde ama 6 dönemle sınırlı. Ve bu 6 dönemin son dönemi, yani 5. 6. dönem zorunlu ve staj. Bu stajda 6 aylık bir iş yerinde çalışma stajı olarak geçiyor. Ve ondan sonra bitirme tezi hazırlanıyor. Dolayısıyla gençleri o dönemde daha iş hayatının içerisine sokuyorlar. Çünkü üniversitelerimizde çok değerli bilgiler ediniyoruz ama bunları fiiliyata dönüştürmek ve bunları nazari bilgilerle de pekiştirmek ancak çalıştığınız iş ortamlarında mümkün. Ve çocuklarımızı daha ne kadar erken farklı ortamlara hazırlayabilirsek okudukları dallarda hangi alana yönelmek istediklerini de bu süreçte karar verebilirler. Sonuçta işletmecilik okuduğunuzda da işletmeciliğin birçok farklı dallarında uzmanlaşabilirsiniz. Mühendislik okuduğunuzda da makine mühendisiyim ben ama makine mühendisliğinde bile Uzmanlaşabileceğiniz birçok farklı dal varken biz bu dalları ancak iş hayatına atıldığımızda kendimizi uzman olarak uzmanlaşabiliyoruz. Dolayısıyla benim görüşüm, biz üniversitelerimizde bazı ders programlarını ve bazı müfredatı gereksiz yere şişirerek hem dört nala çıkartıyoruz hem de çocuklarımızın iş ortamına katılmasında biraz daha gecikmelerine sebebiyet veriyoruz. Yani şimdi tabii ki burada eleştirmek bana düşmez ama üniversite birinci sınıfa gelmiş bir öğrenciye halen Türkçe, halen inkılap tarihi gibi dersleri vermek ve bu konuda müfredata dahil olmak benim nazarımda biraz yanlış bir müfredat. Bunun karşılığında aslında nasıl lider olunur, nasıl doğru ekip yönetilir, ekip yönetiminde beklentiler nelerdir, mikro yönetim yerine makro yönetim nasıl yapılır? Bu tarz uygulamaları ders programlarımızda daha fazla işlersek bence daha başarılı, daha aktif, daha üretken yeni bir nesil yetiştirebiliriz. Burada önemli olan bizler yöneticiliği amirlerimizden, üstlerimizden öğrendik. Ama oysa ki bunların artık akademik ortamda daha farklı imkanlarla, daha farklı verilerle ve daha farklı müfredatlarla pekiştirilmesi gerekiyor. Birçok biz öğrendiğimizde özellikle Türk zihniyeti olarak çok mikro yönetim seviyesinde yönetilmeye çalıştık. Oysa ki mikro yönetimler hiçbir zaman kişinin kendi performansını ortaya koymasına izin vermiyor. Daha çok makro yönetimlerle yani kişiye yetkinliği ve etkinliği doğrultusunda görev ve sorumlulukları vereceksiniz ve ona bir alan tanıyacaksınız. O alanda hareket etmesini serbest bırakıp sonra sonuçları takip edeceksiniz. Böyle bir yönetim tarzıyla lider yetişir. Diğer tarzda sadece yöneticiler yetişir. Bu yöneticiler de uzun süre ve büyük stratejik planlarda etkileri olmaz. Onlar sadece günü kurtarıp günlük işleri rutinde gitmesini sağlarlar. Liderler ise stratejiyi belirlerler. Biz işletmelerimizde ve üniversitelerimizde artık lider yetiştirmeliyiz. Lider ruhlu insanlar yetiştirmeliyiz ve bu konuda müfredatın gelişmesini sağlamalıyız diye düşünüyorum. Bu benim dediğim gibi kişisel hayatımdan örnekler de verebilirim. Yani ben çok makro, çok mikro yönetimlerle de çalıştım. Ama Volvo Car bünyesine katıldığımda makro yönetiminin, lider yönetiminin, lider geliştirmenin nasıl bir etki olduğunu da gördüm. Üniversitede yurt dışında Bulunduğum dönemler de oldu. Benim iki kızım var. Biri Türkiye'de okudu, diğeri Türkiye'de başlayıp sonra Almanya'da eğitime devam etti. Ediyor şu anda halen. Dolayısıyla her iki eğitim tarzının farklılıklarını bizzat şahit olup bizzat gören ve yaşayan biri olarak bizim Türkiye'de üniversite eğitimlerinde çocuklarımızın iş hayatına daha erken katılması için bazı değişiklikler yapmamız gerektiğini ben burada açıkça ifade etmek istiyorum. Var mı herhangi bir sorunuz arkadaşlar? Bu benim hani
Evet, soruları aslında en son alacaktık ama Sayın Başkanımıza özel soru varsa alabiliriz tabii.
kısaca anlatabileceğim konular bunlardı.
Bir iki tane. Evet, bir arkadaşımız var. Buyurun, soru alıyoruz.
Merhabalar. İstatistik bölümünden Yiğitcan. Sormak istediğim beyefendinin Volvo Cars'a işe katılım süreci ve eğitim hayatından sonraki mikro ve makro yönetimlerdeki devamlılığını nasıl sürdürebilmiş? Bununla alakalı açıklama yapabilirse sevinirim.
Evet, buyurun. Sayın Sözen.
Soruyu çok net alamadım ama Volvo Cars'taki iş alım yönetim süreçlerinden bir soru geldi herhalde. Volvo Cars, ben Türkiye'de, yani Türkiye olarak bahsedeyim, globalde de tabii ki biraz daha farklı ama ben Türkiye'de çalışırken ve Türkiye'nin genel müdürüyken iş alım süreçlerinde genellikle insanların hangi okuldan ve hangi üniversite mezunu olduklarını değil, hayatta neler yaptıklarını ve bana neler katabileceklerine baktım. Bir ilk mülakatta o insanlardaki sunabildikleri ve aktarabildikleri enerjiyi dikkate almaya çalıştım. Çünkü bilgi, yani işle ilgili bilgiyi herkese yükleyebiliriz, herkese verebiliriz ama karakter ve insan yapısını o aşamada, daha sonraki aşamada değiştirmek daha zor. Dolayısıyla ben daha çok nasıl bir zihniyete sahip olduğu, mikro yönetimi, makro yönetim yapısının mı daha uygun olduğu profillere bakıp ona göre iş alım süreçlerinde karar veriyordum ki globalde de bu tarz iş alımlar artık testlerle yapılıyor. Özellikle yönetici alımında birçok profil testleri, kişilik analiz testleri ve yönetici analiz testleri yapılıyor. Bu testler neticesinde işe alınıyor. Örneğin ben Volvo Cars Türkiye Genel
Evet.
Yani kendi kuvvetli olsun. Gönülden bağlanıyoruz.
Evet, deneyelim kısa sürede mümkün olursa, çünkü güzel şeyler duyuyoruz. Saptamalar alıyoruz. Peki o zaman mümkün değilse biz devam edelim. Tekrar bağlanırsak bir soru daha alırız.
Tabii tabii biz burada teknik olarak bakalım hocam. Siz devam edin.
Evet. Böylelikle iş dünyasının saptamalarını aldık.